Yeniden selam herkese. Şimdi biz dışarı çıktık. Bugün Perşembe. Sedat işten geldi. Ee, markete gidiyoruz. Evde bir sürü eksik var. İşte ben o anlık eksiklerimi işte bana bir daha falan söylüyorum. Ya da Sedat'tan istiyorum öyle anlık eksiklerimi falan. Liste yaptım, bugün bayağı bir eksik var. Yani gidip iki üç haftadır markete böyle alışveriş yapmıyoruz yani. O yüzden aslında Sedat da gidebilirdi ama şimdi bazı şeylerin markasını falan da yazmam lazım. Hiç uğraşamam dedim, gideyim kendim alayım falan. Gidiyoruz. Sedo Bey, ne haber?
İyiyim, senden.
Ay, hep aynı şeyi söylüyorum biliyorum ama şu göbeğimi size göstereyim. <laughs> Normalde bu göbek hani son ayda falan oluyor ama benim göbeğim şu andan itibaren kocaman ve bayağı hareketlerimi kısıtlıyor yani. Her gören şaşırıyor yani. yirmi, şu anda yirmi sekiz haftalığım. Son ayımda falan zannediyorlar. O yüzden birazcık zorlanıyorum. Çok uyuyorum. Sürekli uyumak istiyorum. Ee, gece çok uyanıyorum. Belki o yüzden olabilir. Çünkü bizim Kıvanç Bey gece çok hareketli. Böyle iki, üç, dört gibi falan. Böyle horon tepiyor <laughs> resmen içeride. Uyanıyorum yani sürekli tuvalete falan kalkıyorum derken gün içinde biraz böyle hani uykusuz oluyorum. Uykuluyum yani, sürekli uyumak istiyorum falan. <clears throat> Ee, onun dışında hamilelik günlüğü çekmediğim için anlatıyorum bu arada bunları. Son gelişmeler neler? Ee, on iki kilo kadar almışım. <clears throat> Ee, çok az gidiyordu biliyorum. Hep öyle söylüyordum ama mide bulantımın geçmesiyle bir de ben birazcık karbonhidratı sanırım abarttım. Ee, o yüzden on iki kilo kadar aldım ama e, bunun beş altı kilosunun göbeğim olduğunu <laughs> düşünüyorum açıkçası. Hani böyle aynaya baktığım zaman hani böyle çok kilolu hissetmiyorum kendimi. Kamerada öyle gözükmüyor ama. Kamerada kendimi izleyince diyorum ki ben ne kadar hani kilolu gözüküyorum ama öyle hani, e, aynada falan çok kilolu hissetmiyorum kendimi. Birazcık üst bacağım, e, kilo aldı. Birazcık basenlerim ama on, onlar Asya'da da vardı yani. Doğumdan sonra zaten onlar gidiyor. Asya'da yirmi iki kilo almıştım. Şu anda yirmi sekiz hafta itibariyle on iki kilo kadar aldım. Hani ben yine yirmi iki kiloya kadar yolu var diye düşünüyorum. on kilo daha alırım diye düşünmekteyim. O yüzden problem yok. Son haftalarda hızlı kilo oluyor ama önemli değil yani. Başka? Hmm. Haftaya tam bir ay olacak galiba biz doktora, yani yirmi dokuz haftalıkken gitmem lazım aslında. Ama ben otuz haftalıkken gideceğim. O yüzden doktor kontrolümüze de iki hafta var. Ee, başka?
Böyle yani. Tabii ki ben kendimi biraz daha şanslı görüyorum. Çünkü alt katta kayınvalidem var. Ee, hani benim yetemediğim yerlerde Asya ile falan ilgileniyor sağ olsun. Mesela bugün Asya oradaydı, ben temizlik yaptım. İşte uyu- uyuyorum. İşte o orada oluyor falan. <clears throat> Yemek yiyor. Hani bir tık daha tabii ki ben şanslıyım. Hani yardımcı olacak birileri var. Hmm, mızmızlık yapmıyorum yani. Çok şükür her şey. Zaten çok az kaldı. Yani öyle. Öyle yani.
Aşkım.
Ay sevmiyor. <laughs> Profilden, özellikle bu profilden, sağ profilden çekilmeyi hiç sevmiyor.
Ya. Sevmiyorum.
Hep ona çevirdiğim zaman böyle aşkım kamerayı kendine çevir diye kızıyor.
Aşkım onları anlatmak zorunda mısın?
Bir dakika, sağ zorundayım ya, sağ profil sol profil ne fark eder?
Solcuyum belki. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Hayatım. Buraları kes.
Efendim, kesmiyorum. <laughs> Tamam, maske taktın, bir şey olmaz.
Beni çekmek zorunda mısın? Kör oldum.
Ay bu erkeklerin tripleri de çekilmiyor bazen yani. Gerçekten kadınlardan beter oluyorsunuz yani. Ne oluyor?
Ne oluyor?
Ne oluyor yani? Seni alan almış, satan satmış. Değil mi? Ay ay.
İyi, alan almış, satan satmış diyelim.
Buralarda
Kötü mü iş? Ne olmuş buralara?
annemlerin eski <laughs> memleketi. İşte arada geliyoruz markete falan.
Nereye gidelim?
Kiçen'e gidelim bence.
Ya çok kalabalık.
Şu, şu, şu sırada bir sürü market var. Biraz küçük bir market ama ben nedense o marketi seviyorum çünkü her şey e, yani bence sirkülasyonu çok fazla olan bir market. Yani her şey taze taze, kalabalık olduğu için. Yani sakin bir markete gitmekten daha iyi bence <laughs> kalabalık bir markete gitmek.
Hı? Evet.
Aşkım al şöyle bir turşu kur ya.
Turşu?
Hı.
Yap.
Hayır ya, şaka yaptım.
Evet.
Annem, annem kurmuş.
Ne alıyoruz?
Annem getirecek gelirken. Ne alıyoruz? Havuç alacağız biraz. Ispanak var mı? Canım ıspanak yemeği istiyor ya. Bayağıdır yemiyorum. Ispanak alayım.
Alışverişimizi yaptık. Şimdi Sedat arabayı getiriyor. Çünkü taşıyamayız. Biraz abarttık. Sedat bizi yemeğe getiriyor.
Bizi?
Boş ver beni. Kendini.
Ne alakası var?
Kendi senin canın istedi bilmiyorum.
Hayır canım, sen seviyorsun diye götürüyorum. Sen ne alakası var?
Ha, bilmiyorum.
Yoksa benim Çin usulü tavukla ne işim olur?
Gerek yok dedim. Ya şeye gittik ya biz. <clears throat> e, Civile falan gitmiştik ya, sonra deniz kenarı bir yerde bir şeyler yemiştik. Orada yediğim Çin usulü tavuk gitmiyor yani damağımdan. Bu kadar lezzetli bir şey olamaz. Ya ama gerçekten çok güzel. Sen de mi ondan yiyeceksin?
Yani biraz ekşili oluyor. Bir kere yedim ben onu.
Tatlı oluyor.
Yani değişik bir tadı var. Tatlı ekşi.
Böyle daha çıkamayız zaten. Son son dışarı çıkmalarımız.
Sebep?
Sen bana gerçi yasaklamıştın dışarı çıkmayı ama.
Orası açık mekan.
Açık mekan evet. Hani markete de gitmezsem ne yapacağım yani?
Kapalı ortam.
Zaten şey <clears throat> böyle kendim evden çıkıp hani gündüz bir yere gitmiyorum ancak Sedat gelince falan. Böyle bir yerlere getiriyor. Bakalım. Mekanın adı şey bu arada. Neydi?
Bilmem neydi?
Bella.
Bella Costa mıydı? Bella Vista mıydı?
Bir dakika. Gelmek isterseniz Sinanoba'da. Ee, burası değil.
Aşağısı işte şu önün. Bella Costa.
Bella Costa. Gelin burada Çin usulü tavuk yiyin, manzarası da çok güzel.
Manzarası çok güzel ya.
Şu an tam bir influencer oldum. Influence ediyorum.
Ne alaka?
Birazdan da yukarı kaydır yapacağım. Ay, nefret ediyorum. Son zamanlarda bütün influencerlar sizce deli gibi yukarı kaydır demiyor mu? Artık şey zaten Instagram'a girdiğim zaman ay diyorum ya bayılacağım artık, kapatacağım yani ben bu Instagram'ı. Hani seviyorsunuz, bazı insanları takip etmek istiyorsunuz ama sürekli link link onların verdiği bir şey zaten benim pek alasım gelmiyor açıkçası. Bilmiyorum.
Korona, sosyal mesafe. Dışarıdan geldik. Şimdi bunları yerleştireceğim. Biraz da yemek falan yedik ya, inşallah bir şey olmamıştır. Dolaba girecek şeyler ama hava bugün çok... Aşkım bir şey rica edebilir miyim? Yukarı çıktı herhalde. Şey. Neyse. <clears throat> Göstermeye başlayayım mı? Başlayayım bence.
Senden bir şey istiyor.
Aşkım geldin mi?
Evet.
Bir şey, bunları buraya çıkarır mısın ya, ben alamayacağım.
Poşeti aç çıkartayım mı?
Bir tane Lipton Ice Tea şeftali. Calve'nin ketçap ve mayonezi ikisi de bitmişti.
Gel sen de.
Tropicana'nın vişne suyu, pa- pastane usulüymüş.
Vişne suyu.
Bunu Sedat almış.
Güzel. Hmm.
Bir tane
Sedat alınca bak içerim ben ilişki yaparım kendim.
<laughs> Asya'nın bomba yorumları. Bir tane kornişon turşu.
Hmm. Oldu.
Makarna aldım. Evde hiç makarna kalmadı.
Hmm. Güzel makarna.
Mantı. Yüksük.
Asya'cığım.
Süper.
Bunu da Sedat aldı. Bu akşam maç varmış. Şey dedi, ben bir atıştırma tabağı hazırlayacağım. Maç izlerken yiyeceğim dedi.
Vazgeçtim şu an yedik.
Ama yemek yediğimiz için bunlar şey e, kaldı. Soğan fasulye. Patates. Bunlar bir soğan.
<laughs> Yalnız domates sonra buzdolabına koymam.
<laughs> Şey, e, aç bitir.
Asya'cığım düşeceksin.
Şöyle Hindistan cevizi bir tane. Şöyle Dalin aldık. Ben Asya'ya bundan kullanıyorum hala. Kendim de bazen yüzümü yıkıyorum. Güzel oluyor. Persil. Persil Color. Çamaşır deterjanım bitmişti. Bir tane şöyle. Şunu göstermedim. Ee, bir tane Bingo Soft. Kuzumun kokusu. Bunun kokusu çok güzel. Oğluşum yazıyor sırf. O yüzden almadım ama <laughs> kokusunu beğendiğim için aldım. <sighs> Güzel kokuyor.
Çamaşır suyu aldım. Çamaşır sularının fiyatı ya iki sene önce falan üç lira falandı. Gerçekten. Yani iki senede nasıl yüzde yüzden fazla zam geliyor anlamıyorum. yedi küsür liraydı. Çamaşır sularının bu kadar... Gerçi her şeye zam gelmiş. Yani bir tek de bunu seviyorum. Domestos alıyorum bir tek. Yapacak bir şey yok. Halk ekmeğin tost ekmeğini aldım. Halk ekmeğin tost ekmeğini seviyorum. Şöyle tel aldım. Telim yoktu evde.
Hoşçakalın yine vereceksin.
Birkaç tencereyi tellemem lazım.
Asya dişlerin çürür.
Karışık turşu. Ay, bir tane. Daha sonra Dali'nin şöyle üçlü ıslak mendili.
Evet.
Ben bütün şekerli böyle şeyleri severim.
Bak işte o şekerleri yiyorum.
Süperfresh'in mısırı indirimdeydi.
Ne?
Şeker yeme fazla.
Aldım.
Bana bir şey aldınız mı abur cubur için?
Mantı.
<laughs>
Aldılar. Zengin adamlar
Pizza kraker. Jumbo.
ve adamlar ellisi.
Lobby.
Adamlar ellisi.
Asya o cips benim yalnız kızım.
Hobi. <laughs> Asya ya bütün. Ay.
Kızım ben onu maç izlerken yiyeceğim.
Bütün konsantrasyonum gitti ya.
Tamam bırak, tamam sonra veririm biraz.
Kendine almış Serhat bunu.
Ya.
Bir de tırnak makası almış şöyle. Çok garip bir şekilde evdeki üç tırnak makasını da kırdım.
Oo. Versene.
Şu, hani şu şuralarından.
Acaba ne anlama geliyor?
He, üçü de kırdım. Nasıl? Neden oldu öyle?
Evet.
Hayatta da ilk defa başıma geliyor yani.
Hadi baba.
Acaba bu neye delalet?
Çok saçma. Başka? Asya cips gösterdi.
Baba.
Kızım. Ne yiyeceksin?
Pınar süzme peynir. Ay bunun kapağı nerede?
Yalnız o kadar çok poşetsiz çıkarttık ki.
Süzme peynir aldık.
Ben olsam şu an çarpıya basıp çıkardım.
Bu indirimdeydi. Kapağı burada.
Al.
İçim kaşar peynir. Biraz kahvaltılık bir şeyler aldık.
Afiyet olsun.
Sucuk. Ahmet'in. Bunu da Serhat aldı. Canı çekirdek yemek istiyormuş. Siyah kavrulmuş ay çekirdeği. Şöyle iki yüz elli gram kadar hmm, biberli, biberli zeytin aldım. Şöyle billur tuz. Acıka aldım. Çünkü üstünde Düzce yazıyor. Bakalım ev yapımı tadında diyor. Kahvaltılık sos. Bakalım nasıl. Makarnalara devam. Ee, burgu. Bir tane de spagetti. Herhalde bir, bir ay alışveriş yapmayız.
Değil mi?
Bir ay.
İnşallah.
Nerede yani bir ay? Çünkü bunların hepsi dört yüz on beş lira tuttu değil mi?
Ama böyle saçma sapan şeyler de var.
Evet, biraz saçma sapan şeyler aldık.
Yani öyle bir şeyler oldu.
Yani bir jöle mesela yirmi lira.
Ee, iki tane Dido. Çikolatalı gofretler. Serhat'ın bazen özellikle evet, uykudan kalkıyor.
Uykudan sonra oluyor.
Direkt tatlı bir şey. İnanılmaz derecede böyle hani kadınların tatlı krizi tutar ya. Garip bir şekilde Serhat'ta böyle bir şey var yani. Mesela kalkar ondan iki tane yer yani. Ben de yiyorum tabii arada yani yemiyorum <laughs> diye diyemem. İki tane karamio. Şu ara ben karamioya taktım. Bir tane daha burada çıktı. Bis krem bir tane.
Bu video çok mu sesli oldu? Poşet sesleri, kapı sesleri.
Biraz. İki poşet daha mı kaldı? Dolmalık biber. Şöyle Tropicana şeftali suyu. Soğan. Limon. Ekmekler ezilmiş ya.
Neyler?
Oo.
Tost, tost olmuş.
Hamur olmuştur. Orada dedim ki ay ne kadar güzel ekmekler dedim. Böyle dışı çıtır, içi böyle yumuşacık ekmekler oluyor ya, ben böyle ekmekleri çok seviyorum. Tandır ekmeği mi deniyor oraya? Bilmiyorum. Ama şu an bir tanesi hamur olmuş. Ay. Ispanak. Canım istiyordu. Aldım. Serhat da diyor ki ben ıspanak yemeyi sevmem ki, onunla börek yap. Hiç dedim yani börekle uğraşamayacağım. Benim canım yemeğinden istiyor. Kendi istediğimi yapacağım tabii ki de. Asya resim defteri aldık. Asya bir şeyi boyama kitabı boyamayı değil de mesela evde bir sürü boyama kitabı var. Daha çok boş kağıda kendi resim yapmayı seviyor. Değişik. <laughs> Sulu boyası nerede?
Almadım.
Sulu boyayı almadın mı?
Almadım.
Niye?
Neden? Çünkü sulu boyası var. Sadece sarı rengi yoktu galiba.
Hayır, bayağı kötüydü.
Bilmiyorum, ben öyle hatırlıyorum.
Neyse.
Alırsın kendini ya sonra.
Havuç. Dereotu. Makarna salatası yapmayı düşünüyorum. Ve patates. Ay, bu kadar herhalde değil mi alışveriş? Evet, bu kadar.
Bizim soğanı oraya mı alıyoruz?
Bir şey kalmış. Şunu da mı koysaydın?
Ne o?
Aşkım.
Ne o?
Patates şimdi yerlere çamur şey yapacak.
Ne çamur ya? Öyle mi yapıyor?
Heh, neyse. Bir tane tatlı toz biber aldım.
Bu kapanmıyor. Çok fazla.
Bir şey olmaz, kalsın öyle. Evet. Görüşürüz.
Benim görevim bitti herhalde.
Yerleştirdin mi?
Teşekkür ederim. Bunlar yukarı mı çıkıyor? Şu ikisi çıkıyor galiba.
Evet.
O kalıyor.
Hı hı.
Çay koyuyor musun?
Evet, çay koyacağım. Canım çay içmek istiyor. Orada içmedik. Hani hemen yemeğimizi yiyip kalktık. Oturmadık öyle. Hmm. Çay içesimiz geldi. Şimdi çay içelim. Çay koyayım. Çay içelim. Çay faslında görüşürüz. <laughs> Ya bak Serhat çay demeyecek, ne yaptı biliyor musunuz?
Hayır. Hayır, ne alakası var yalan.
Hayır, doğru. Şöyle koydum. <laughs>
<laughs> Çamaşır suyunu da buzdolabına koydum.
Aşıksın. Çamaşır suyunu buzdolabına koydum. Mükemmel performans.
Kafa gidik. Yordunuz beni, yordunuz.
Aşıksın.
Bunu buraya atıyorum.
Kime, kime aşıksın?
Sana. Aşkım çekme şöyle beni ya. <laughs>
Niye? Ay üç sene, hatta dört sene olacak yani.
on sene de olsa.
Ay yeter.
Olamıyorum. Beni gizli çekmen lazım. Ben böyle kameralar karşısında şey yapıyorum. Gerçek performansımı gösteriyorum. <laughs>
Çamaşır katlıyoruz.
Kapat.
Babası da gösteriyor nasıl katlanması gerekiyor. Bunu Asya katladı. Oy. <laughs> Beğenmedin mi?
Asya olmayacak bir şey çıkartmaz. <laughs>
O ne, benim elbisem mi?
Tamam, gel. Ne yapıyoruz şimdi?
Ha, tişörtüm.
Evet.
Tişörtüm.
Böyle yatırıyoruz.
Ay.
Kim o? Aslan Kral. Hı?
Bir güzel yaydın yere aşkım.
Evet, tozladık bir güzel.
Mis gibi yıkanmış.
Tamam mı? Bu böyle yapıyorum. Aşkım senin halıların pis mi?
<laughs> Pis değil de yani sonuçta.
Ya mükemmel bir katlama olmasa da.
Bende bir takıntı oldu. Çayı bu bardaktan başka bardakta içemiyorum. Hiç zevk vermiyor bana. Bu bardağı çok seviyorum. İçime o kadar güzel ki sadece bu bardakla çayın tadını al- alabiliyormuşum gibi geliyor.
Sanki.
Yani manyaklık, saçmalık ama bilmiyorum, öyle hissediyorum. <laughs> Çayım demlendi. Valla bugünün yorgunluğuna iyi gelecek diye umuyorum. Şöyle göz alayım şunları. Ne yaptın? Aa, çok güzel olmuş bebeğim. Şimdi Asya'yla resim defterine pastel boyayla birazcık resim yapacağız. Ondan sonra da Asya yatar diye umuyorum. Videoyu kapatmaya geldim. Umarım severek izlemişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.